Evet. Şöyle şuradan ıslak açtık. Burası çocuk kreş alanının olduğu bloklar. Evet. Aynı zamanda C blok bizim tamamıyla 179 tane poliklinikimizin olduğu blok. Ne zaman teslim edeceğim şimdi bize? İnşallah Mayıs ayında sayılan tam teslim edeceğiz. Aha. Burada hastane esas gidişine geçeceğiz. Şu biraz önce gördüğünüz yer poliklinik bir Şimdi esas bir şeydir. Vatandaş geldiği zaman oradan direkt danışmaya gelecek. Orada e, ee, işlemleri yapacak, konuşuluyorsa konuşulur diye gelecek. E, ee, acil sadece hasta yatak gitmek istiyorsa servis kaplarına, hasta yatak odalarına gidebiliyorlar. Şimdi oraya geçiyoruz. Oradan isterseniz Sayın Valim bir tane hasta yatak odası numlu oda yaptık. O numlu odaya bakalım. Şimdi biz hasta yatak odalarına olduğu bloktan bir üst katı numlu odaya geçiyoruz. Hemşire odaları var, dinlenme odaları var. Sağ taraftakiler de Sayın Valim hepsi hasta yatak odaları. Her biri bir odaya gidiyoruz. Konso biraz daha uzun olacak. Evet. Da bu alan şekilde. Yatak başları bu şekilde. Duvar boyasında bir değişiklik yapacağız. Koyun evet. mavi. O bir tarafa yapıp hafta odaya. Asma tavan uygulaması bu şekilde olacak. Asma uygulaması, evet. daha uygulaması evet. olacak. Evet. Da evet. Şeyde, bu Daha olsun. Beş yıldız otel ayarında. Evet. Evet. Kaldaların tamamı dışarıya giriş şey, şey, Musa Şahin Bulvarı üzerinden iki tane girişe sahiptir. Birinci girişe esas girişi esas giriş olan vatandaşların gelip buradan gireceği, şu taraftan rampayla üst açık otoparklara gelebileceği kısımdır. Aynı zamanda buradan girdiği zaman rampaya değil de direkt kapalı otoparka girebildiği kısımdır. E, i̇kinci girişimiz ise gene Musa Şahin Bulvarı üzerinden acil girişidir. Ambulans girişidir. İki tane girişi bulunmaktadır. Başka girişimiz yoktur. Bu taraftan vatandaş geldiği zaman hastane esas girişi şuradadır. Buradan giriyor. Karşıda danışmanla karşılaşıyor. Ee, şu gördüğümüz blok A bloktur. A blok zemin katta acil kısmı mevcuttur. A'cının kendi içindeki tüm birimleri, gözlem odaları, müdahale odaları, travma odaları mevcuttur. Üst katı ise ikinci kat ameliyathane katıdır. Burada toplam yirmi tane amel ameliyathanemiz vardır. Bunlardan e, ameliyathane katı içinde bulunan kısım da yanık mevcuttur. Orunda e, kendine özel SDL odaları vardır. Özel e, sancı doğumlu olsa dediğimiz odaları vardır, yatak odaları. Bir arka tarafında B blok vardır. Bodrum zemin artı altı kat olan. E, B zemin katında genelde idari kısım vardır. Başhekim odaları, başhekim yardımcıları, müdür, müdür yardımcılarının bulunduğu odalar mevcuttur. Aynı zamanda orada da hasta top odalarımız vardır, ayniyat vardır, muhasebe vardır, arşiv bölümleri vardır. Ee, birinci kattan beşinci kata kadar ise B blokta hasta yatak odaları vardır. 331 tane hasta yatak odamız mevcuttur burada. C blokumuzda toplam 179 adet e, poliklinikimiz bulunmaktadır. C blok komple poliklinik katımızdır. Tabi bunun bodrum katında çocuk kreş alanı vardır. Şurada gördüğünüz gibi oyun alanı var kreşin. Oyun bahçesine çıkan kısımdır burası. Onun dışında e, psikoterapi, fizyoterapi... bu şekilde de yeşil mi teslim edeceğiz? Evet, evet Sayın Vatay. Buradaki gördüğünüz görüntü neyse o. Devam eden hastane inşaatımız inşallah 2022 Mayıs'ında teslim alacağız. Ama gayretimiz o ki daha önce teslim almak. Hastane inşaatımız tamamlanıp faaliyete geçtiğinde Osmaniye'mizin sağlık altyapı hizmetleri anlamında çok önemli bir yatırım olacak ve tamamlanmış olacak. Sağlık hizmetlerinin Osmaniyeli hemşerilerimize sunulmasında çok büyük bir hizmet ve fayda sağlayacaktır. Hizmet kalitesi artmış olacak ve Osmaniye'mizin sağlık hizmetlerinin sunumunda iyi bir noktaya gelmiş olacağız. Osmaniyeli hemşerilerimize layık bir hizmetin sunulması sağlanmış olacaktır. Biz ilimize bu yatırımın kazandırılmasında Sayın Cumhurbaşkanımız başı olmak üzere hükümetimize, devletimize şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah en kısa sürede tamamlanıp hizmete girmesi için gayret gösteriyoruz. Bu koronavirüsle mücadelede de sağlık teşkilatımız çok büyük gayret gösteriyor. İl olarak da hemşerilerimiz de bu gayrete katkı sağlıyor. İnanıyorum ki hastanemiz hizmete girdiğinde bu mücadeleyi etkinliği daha da artacaktır.